Üçüncü Murat Han o gün bir hoştur, telaşeli görünür. Sanki bir şeyler söylemek ister, sonra vazgeçer. Neşeli deseniz değil, üzüntülü deseniz hiç değil. Vezir-i Azam Siyavuş Paşa sorar. Hayrola efendim, canınızı sıkan bir şey mi var? Akşam garip bir rüya gördüm. Hayırdır inşallah. Hayır mı şer mi öğreneceğiz? Nasıl yani? Hazırlan, dışarı çıkıyoruz. Ve iki molla kılığında çıkarlar yola. Görünen o ki padişah hala gördüğü rüyanın tesirindedir ve gideceği yeri iyi bilir. Seri ve kararlı adımlarla Beyazıt'a çıkar, döner vefaya. Zeyrek'ten aşağılara sallanır. Un kapanı civarlarında soluklanır. Etrafına daha bir dikkatli bakınır. İşte tam o sırada orta yerde yatan bir ceset gözlerine batar. Sorarlar, kimdir bu? Ahali, aman hocam hiç bulaşma derler. Ay yaşın meyhurun biri işte. Nereden biliyorsunuz? Müsaade et de bilelim yani, kırk yıllık komşumuz. Komşular öfkelidir. Bir başkası tafsilata girer. Biliyor musunuz der. Aslında iyi sanatkardır. Azaplar çarşısında çalışır, nalının hasını yapar. Ancak kazandıklarını içkiye, fuhşa harcar. Hem şişe şişe şarap taşır evine, hem nerede namlı mimli kadın varsa takar peşine. Hele yaşlının biri çok öfkelidir. İsterseniz komşulara sorun der. Sorun bakalım, onu bir kere olsun cemaatte gören olmuş mu? Hasılı mahalleli döner ardını gider. Bizim tebdili kıyafet mollalar kalırlar mı ortada? Tam vezir de toparlanıyordur ki padişah önünü keser. Nereye? E, bilmem, bu adamdan uzak durmayı yeğlersiniz sanırım. Millet bu çeker gider. Kimseye bir şey diyemem. Ama biz gidemeyiz. Öyle veya böyle tebaamızdır. Defnini tamamlasak gerek. İyi ya efendim, saraydan birkaç hoca yollar, kurtuluruz vebalden. Olmaz. Rüyadaki hikmeti çözemedik daha. Peki ne yapmamı emir buyurursunuz? Mollalığa devam. Naaşı kaldırmalıyız en azından. Aman efendim, nasıl kaldırırız? Basbayağı kaldırırız işte. Yapmayın etmeyin sultanım. Bunun yıkanması, paklanması var. Tekfini, telkini. Merak etme, ben beceririm. Ama önce bir gasilhane bulmalıyız.
Şurada bir mahalle mescidi var ama olmaz. Vefat eden sen olsaydın nereden kalkmak isterdin? E ne bileyim Ayasofya'dan, Süleymaniye'den, e en azından Fatih Camii'nden. Ayasofya ile Süleymaniye'de devlet erkanı çoktur. Tanınmak istemem. Ama Fatih Camii'ni iyi dedin. Hadi yüklenelim. Ve gelirler camiye. Siyavuş Paşa sağa sola koşturur, kefen, tabut bulur. Padişah bakır kazanları vurur ocağa. Usulü erkanınca bir güzel yıkarlar ki, naaş ayan beyan güzelleşir sanki. Bir nurdur aydınlanır alnında. Yüzü şakilere benzemez. Hem manalı bir tebessüm okunur dudaklarında. Padişahın kanı ısınmıştır bu adama. Vezirin ona keza. Meçhul nalıncıyı kefenler, tabutlar, musalla taşına yatırırlar. Ama namaz vaktine hayli vardır daha. Bir ara vezir sıkıntılı sıkıntılı yaklaşır. Sultanım der, yanlış yapıyoruz galiba. Nasıl yani? Heyecana kapıldık. Cenazeyi sorup araştırmadan getirdik buraya. Kim bilir hanımı vardır belki. Belki de yetimleri. Hmm, doğru. Öyle ya, neyse. Sen başını bekle, ben mahalleyi dolanıp geleyim. Vezir cüzüne, tesbihine döner. Padişah garip maceranın başladığı noktaya koşar. Nitekim sorar, soruşturur. Nalıncının evini bulur. Kapıyı yaşlı bir kadın açar. Hadiseyi metanetle dinler. Sanki bu vefatı bekler gibidir. Hakkını helal et evladım der. Belli ki çok yorulmuşsun. Sonra eşiğe çöker, ellerini yumruk yapar, şakaklarına dayar. Ağlar mı? Hayır. Ama gözleri kısılır. Belki hatıralara dalar. Neden sonra silkinip çıkar hayal dünyasından. Biliyor musun oğlum diye dertli dertli söylenir. Bizim efendi bir alemdi vesselam. Akşamlara kadar nalın yapar ama birinin elinde şarap şişesi görmesin. Elindekini avucundakini verir, satın alırdı. Sonra getirip dökerdi helaya. Niye? E, ümmeti Muhammed içmesin diye. Hayret! Sonra malum kadınların ücretini öder, eve getirirdi. Ben sizin zamanınızı satın almadım mı? Aldım derdi. Öyleyse şimdi dinleseniz gerek. O çeker gider, ben menkıbeler anlatırdım onlara. Mızraklı İlmihal, Hüccetül İslam okurdum. Bak sen, millet ne sanıyor halbuki?
Milletin ne sandığı umurunda değildi. Hoş, o hep uzak mescitlere giderdi. Öyle bir imamın arkasında durmalı ki derdi, tekbir alırken Kabe'yi görmeli. Öyle imam kaç tane kaldı şimdi? İşte bu yüzden nişancaya, sofulara uzanırdı ya. Hatta bir gün, bakasın efendi dedim. Sen böyle böyle yapıyorsun ama komşular kötü belleyecek. İnan cenazen kalacak ortada. Doğru öyle ya. E kimseye zahmetim olmasın deyip mezarını kazdı bahçeye. Ama ben üsteledim. İş mezarla bitiyor mu dedim. Seni kim yıkasın, kim kaldırsın? Peki o ne dedi? Önce uzun uzun güldü. Sonra Allah büyüktür hatun dedi. Hem padişahın işi ne? Nalıncı Baba'nın asıl adı Muhammed Mimi Efendi'dir. Bergamalıdır. bin beş yüz doksan ikide vefat etti. Cenaze hizmetlerini bizzat padişah gördü ve onu evine defnetti. Kabri üzerine bir kubbe, önüne bir çeşme koydurdu. Bir tekkeyle adını yaşattı. Türbesi Unkapanı'nda, eski Cibali Tütün Fabrikası'nın arkasında, Haraçzade Camii karşısındadır. Sultan Murat da üç sene sonra rahmeti Rahman'a kavuştu. Ruhlarına El Fatiha.